Merhabalar, ben Fuat Eryılmaz. YıldızDemirÇelik ailesinde yaklaşık dört yıldır satın alma departmanında çalışmaktayım. Bu ailenin parçası olduğum günden beri çok uzun yol kat ettik ve güzel projelere imza attık. Satın alma departmanı olarak şirketimizin yurt içi ve yurt dışı olmak üzere tüm ihtiyaçlarını karşılamaktayız. Satın alma departmanı olarak en önemli kriterimiz doğru ürünü ve hizmeti doğru zamanda ilgili departmanlarla buluşturmaktır. Satın alma süreçlerimizi iyileştirmek adına ekip arkadaşlarımızla birlikte çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. YıldızDemirÇelik ailesinin bir parçası olmaktan mutluluk duyarım.